His Excellency the
Paris İklim Anlaşması'nın yürürlüğe girmesi konusunda önemli ilerleme sağlandı. New York'ta devam eden Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda çarşamba günü otuz bir ülke daha anlaşmayı onayladı. Anlaşmayı onaylayan ülke sayısı böylece altmışa çıktı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-mun genel kurulda memnuniyetini şu şekilde dile getirdi: Anlaşmanın yürürlüğe girmesi için gerekli olan iki kriterden biri olan elli beş ülke sayısını geçtik.
We have crossed the one of the two thresholds, the fifty-five countries. So it's well over. Now let us work harder to get all the seven point five percent greenhouse gas emissions added more.
Şimdi yüzde yedi buçuk daha fazla karbon salınımına neden olan ülkeyi daha ikna etmek gerekiyor.
Je n'entends pas d'objection.
Şu ana kadar anlaşmayı onaylayan altmış ülke toplam yüzde kırk yedi buçuk karbondioksit salınımına neden oluyor. Anlaşmanın yürürlüğe girmesi için toplamda yüzde elli beşten fazla karbondioksit salınımı yapanların onayı gerekiyor. Paris'te yüz doksan beş ülke tarihi anlaşmayı imzalamıştı. Paris İklim Anlaşması iki bin elli itibarıyla küresel ısınmanın iki derece artmasını önlemeyi hedefliyor.